Allah razı olsun.
Şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize sağlıklı, sıhhatli ömür diliyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vatan millet size minnettardır.
Rabbim sizin gibi devlet büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin inşallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Enes, sağ olasın kardeş.
Nasılsınız?
Sen de iyisin.
Allah razı olsun, sağ olun.
İyi gördük.
Düğün yaptık, aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Allah.
Üretin mi?
Ya bu yakışıklı zaten.
Sen mi oğlan mı? Neyse, Allah bağışlasın.
O acıyı göstermez.
15 Temmuz gibi melun günler ve geceler yaşatmasın.
Amin.
Rabbim milletimizi payidar eylesin inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Kötü düşüncelere, kötü fikirlere fırsat vermesin.
Amin. İnşallah Allah razı olsun yani.
Biliriz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Bugün 15 Temmuz 2022 hain darbe girişiminin üzerinde 6 yıl geçti. Sayın Kaymakamımızla beraber şehit ve gazilerimizi, Malatya'da bulunan şehit ve gazilerimizi evlerinde, burada olmayanların da bu şu an Hüseyin kardeşimizin abisi Ramazan Sarıkaya şehit olmuştu. Onlar İstanbul'da ikamet ediyorlar. Kendisi burada, şu an onu ziyaret etmiş olduk. Türk milletine minnettarız. O gün birlik ve beraberlik içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın telkinleriyle o hain darbe girişimi püskürtülmüş oldu. Türk milletine, milletimize göstermiş olduğu bu fedakarlıktan dolayı, bu darbeyi savuşturduğundan dolayı teşekkür ediyoruz, minnet duyuyoruz. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Şehitlerimizi ve gazilerimize gerek hükümetimiz olsun, gerek biz yerel yönetimler olsun, her daim onların yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz. Şehitlerimizi sahipleneceğiz. Gazilerimize de sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Rabbim bir daha o günleri yaşatmasın.
Bugün 15 Temmuz münasebetiyle Malatya'daki Battalgazi ilçemizde bulunan şehit gazi ailelerimizi belediye başkanımızla, emniyet müdürümüz ve jandarma komutanımızla birlikte ziyaret ediyoruz. Onların bir şeye ihtiyacı olup olmadığını, her türlü ihtiyaçlarını karşılayabileceğimizi ve yanlarında olduğumuzu kendilerine ifade ediyoruz. Bu sene tabi Kurban Bayramı ile birleşmiş olması münasebetiyle de 15 Temmuz'un bayramlaşma da gerçekleştirmiş oluyoruz. Her ne kadar geçmiş olsa da bayramınız mübarek olsun diyoruz. Şehit gazi ailelerimizin her türlü ihtiyaçlarında yanlarında olduğumuzu kendilerine ifade ediyoruz. Bu vesileyle başta 15 Temmuz'da olmak üzere vatan ve millet için şehit olan bütün şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyoruz. Bütün gazilerimize de sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz.
Senin iş yeri?
Adliye.
Adliyeydi he. 15 Temmuz Şehit Gazi ailelerini ziyaret ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz hepinizden.
Cümlemiz.